Bismillahirrahmanirrahim. ve ve bu ve Bu videoda Amerika'nın İran'ı eğer savaşta Gazze'ye yardım ettiyseniz, Esed'i düşüreceğiz ve belki öldüreceğiz diye tehdit etmesini konuşacağız. Hamaney'in cevabı korku doluydu. İran mürşidi ilan etti ki: "Ey Amerika anne, biz masumuz. Gazze ile hiçbir alakamız yok. Yerini bile bilmeyiz. Hiç bilmeyiz." Filistin halkı ya da Filistin davası diye bir şey de tanımayız. Şimdi İran'ın rezaletini, korkusunu ve sadece ses ve görüntüden ibaret olduğunu hep birlikte göreceğiz. Peki Amerika'nın İran'a bu tehdidi ve İran'ın bu cevabı neden? Öyleyse gelin başlayalım ve görelim. İsrail gazetesi 7 ot aharonotla başlayalım. İbranice şu başlığı atmış. İsrail, Nasrallah'ı uyardı. Amerika müdahale edecek. Esad da tehlikede olacak. Fransız hükümetinin üst düzey yetkilileri yoluyla Hizbullah liderine iletilen mesaj, Fransa aracı olmuş burada, Amerikan deniz gücünün kullanılması ve Şam'la, yani Şam'ı bombalayabilirler, Suriye'nin başkanına olası zararları içeriyordu. Beyaz Saray, Hizbullah'a karşı olası bir operasyona katılmak için kongreden onay almaya çalışıyor. Ve ekliyor, önemli müttefiki Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ve Şam yok edilecek. İsrail, Amerikan gücünü kullanacak. Suriye'ye dönük olan bu tehdit, Esad'ın şahsi güvenliğini de kapsayacak ve onu ortadan kaldıracak. Çok şiddetli bir tehdit. İran burada Esad ve Gazze arasında seçim yapacak ve tabii ki Esad'ı seçecek. Gazze kim? Onu kim önemser? İran, Şam'ı ve Suriye'yi işgalinin devamını önemser. Gazze'nin tek değeri medyada reklam ve propaganda malzemesi olmasında. İran, kutsalları olan bir devletçi, İran, İsrail'e karşı vesaire vesaire bunlar sadece propaganda aracı. Bu kadar. Haberin ayrıntılarında diyor ki, Başkan Biden'ın sözcüleri ve Fransız hükümet yetkilileri dediler ki, İsrail, Beyaz Saray'da Hizbullah'la Muhtemel bir savaşta Amerikan ordusunun da katılabilmesi için kongreden onay almaya çalışıyor. Çünkü Amerikan yasası yurtdışı operasyonlar için kongre onayını şart koşuyor. Ve İran hemen bunu inkar mesajını yayımladı ve teslim bayrağını çekti. Bizim Gazze ile de Filistin ile de alakamız yok. Bunları sadece medyada gençleri kandırmak için kullanıyoruz dedi ve İran hükümetinin Birleşmiş Milletler Temsilciliği resmi beyan yayımladı. Biz masumuz, Gazze ile alakamız yok diyor. El Cezire'de bu beyanın haberi şöyle. İran Aksa tufanına katılımını reddedip, Filistinlilere yardımını ifade ediyor. Yani sosyal medyadan, klavyeden vesaire sözde yardım ediyor. Kalplerimiz sizinle vesaire. Tabii İran'ın kalbi onlarla falan değil, göstermelik sözler. Ayrıntılar, yardım etmedik, görmedik, bilmiyoruz, alakamız yok minvalinde. Amerikan tehdidinin ciddi oluşu, Amerikan Ulusal Güvenlik Müsteşarı Jack Sullivan'ın açıklamasından belli dedi ki, Amerikan donanmasını Doğu Akdeniz'e sadece Hamas'a karşı göndermedik, yani Hamas'ta savaşmayacak. Eğer, üçüncü devletler ya da merkezler savaşa girerse onları vuracağız. İran ve Hizbullah'ı kastediyor işte. Yani şefehiyen diplomatik uyarı yapıldı. İran alakası olmadığını ilan etti. Ona rağmen Amerika devam ediyor. Ki bu da doğru davranış. Birine bir tehdit yaptığında ona kadir ve kararlı olduğunu bildirmelisin. Anadolu Ajansı'nın haberinde başlık şöyle. Amerika, İsrail, Filistin arasındaki savaş için her türlü olan üstü hal senaryosuna hazırlanıyor. Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan dedi ki, Açıkça söyleyeyim, uçak gemilerini Hamas'a karşı savaş için göndermedik. Uçak gemilerini diğer devletlere, yani İran'a ya da hükümet harici taraflara, ya da hükümet harici taraflara, yani Hizbullah'a bu savaşın genişleme ihtimali hakkında açık mesaj olarak gönderdik. İran bu savaşa girebilir mi? Amerika'yı ciddiye görmezse tabii ki girebilir. Neden mi? Bizim Mısır'da bir laf vardır. Dana yere düşünce bıçaklar çoğalır. Şu anda İsrail ordusunun zafiyet ve rezilliği tam görüldü. Bu hal İran ve Hizbullah'a da savaşa girme cesareti verebilir. Peki ne amaçla girecek? İran sürekli medyada İsrail'le savaş propagandası yapıyor. Ama gözü kuvvette, Suud'da, Ürdün'de. Buraları işgal için fırsat kolluyor. Asıl mevzu oralar. İran şöyle düşünebilir, mesela Lübnan'ın güneyinden gireyim, Kuzey Filistin'deki İsrail tarlalarında birkaç kilometre ilerleyeyim, bu hareketi kaydedip medyada büyüteyim, büyüteyim ve bu şekilde buradan elde edeceğim popülariteyle de Ürdün, Kuveyt, Suud vesaire bu halkların İran ordusunu ülkelerine kabul etmeye hazırlayayım. ...İsrail ona şimdi bu oyunların sırası değil... ...buna izin veremeyiz diyor... ...yani anlıyoruz sen... ...görüntü istiyorsun ama şu anda durum gerçekten... ...kritik bir vaziyette... ...evet 40-50 senedir... ...beraber oynadık ama... ...şimdi oyun zamanı değil diyor... ...bu şekilde uyarıda bulunuyor... ...yani ey İran... ...Pars İmparatorluğu kurma hayalinle... ...kendini kaybetme diyor açıkçası... ...çünkü... İsrail ordusu böyle hızlı dağılınca İsrail yönetimi çok tedirgin oldu gerçekten. İran'ın durumdan istifade etmeyi düşünmesinden korktular yani. Çünkü İran, İsrail, Amerika, Ukrayna vesaire herkesin kendine göre planı var. Ukrayna Başkanı Zelenski bile başta İsrail'le beraberiz diyordu ama şimdi bugün çıkmış savaşı durdurun diyor. Sizin yüzünüzden Ukrayna savaşı gündemden düştü diyor. Çünkü Amerika Ukrayna'ya vereceği silah ve dikkati İsrail'e yönlendirdi. Yani her devletin, herkesin bu savaştan başka bir hedefi var. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken de İran masum Filistin'in İran'ı vurmasında İran'ın katkısının olduğunun delili yok dedi. Bu halde İsrail'e cesaret vermiş resmi hükümet Twitter hesabından. İsrail'e sövüp Gazze'ye yardım ediyoruz diyen Hamaney'le şöyle alay ediyor. Ey Hamaney, klavye başında cesur olmak kolaydır. Sen ve arkadaşın Hamas, yaptığınız barbarlık için çok yakında pişman olacaksınız. Tabi Hamaney tek kelime cevap vermemiş. Medyada kural şudur ki, bütün bu açıklamalar genelde halka yönelik yapıldığı için ölçü değildir. Gerçek ölçü meydanda fiilen yapılan işlerdir. Çünkü maddi delil Onlardır. Görüyoruz ki Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan savaş çıkmadan önce ortalık gayet sakinken dedi ki biz Amerikan yönetiminde büyük bir başarıya imza attık. İlk defa Orta Doğu'ya tam bir huzur getirdik. Suud ve İran, Kuveyt ve İran vesaire hep barıştılar. Libya, Haftar vesaire bütün savaşlar ve nizalar durdu. Bitti. Artı İran'a bir talimat yayınladık. Tabii o İran demiyor bunu ben ekledim de. Her yerdeki İran taraftarı bütün Şii milisler savaşı ve silahı bıraktı. Yemen'de Husiler, Irak'taki milisler, Lübnan'da Hizbullah vesaire hepsi durdu. Artık hareket etmiyorlar. Yani İran Amerika'nın talimat ve emirlerine uymuş. depressurize de-escalate and ultimately integrate the middle east region the war in yemen is in its 19 month of truce for now the iranian attacks against u.s forces have stopped our presence in iraq is stable i emphasize for now because all of that can change and the middle east region is quieter today than it has been in two decades Amerika'nın yeni stratejisi, Amerika için gerçek tehlike Çin, ona hazırlanmalıyızdır. Sağda solda kavga dövüş istemiyoruz. Bu yüzden Amerika bölgedeki bütün dosyaları sakinleştirmeye çalışıyor. Dünya bir alışveriş merkezi ve Amerika da buranın sahibi gibi. Ve devletlerse buradaki kiralık dükkanlar. Böyle düşünebiliriz. İki komşu, iki esnaf kavga ediyor. Merkezin sahibi de polis de gelip ortamı yatıştırıyor. Ticarete devam diyor. Bu Jack Sullivan'ın sözlerinin maddi delilleri de var. İran'ın aktif olduğu yerlerde durulma görülmekte. Mesela Yemen'de savaş neredeyse durdu. İran, Irak'ta aktif ama Irak'ta savaş, saldırı vesaire kalmadı. İran, Suriye'de de aktif. Ama Türkiye PYD arasında olanları saymazsak Suriye'de de işler sakinleşti. O da zaten PYD'nin Türkiye İçişleri Bakanlığı önünde yaptığı patlamaya bir cevaptı. Ama dünya sakin, çatışma yok, füzeler atılıyor ama sıcak çatışma yok. İran, Lübnan'da da aktif, Lübnan'da sakin. Amerika'nın yeni stratejisi Çin'le savaşa hazırlanmak. Evet, budur. Bu onlar için daha önemli. Amerika, Orta Asya'daki İslam devletleriyle de alakalar kurmaya başlıyor. Dikkat ederseniz Dağlık Karabağ problemi de, bu da böyle aldım verdimle açıldı, sükunet sağlandı. Azerbaycan ve Ermenistan çok ilerledi, belki de barış anlaşması izleniyordur, kim bilir. Yine Amerika, Hindistan'la ilişkilerini düzeltiyor. Yani her yerde Çin'e hazırlık durumunda Amerika. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Buradaki kitap, Mısır eski başkanı Cemal Abdülnasır'ın İran devrimiyle alakasını anlatıyor. Mısır'a layıklığı getiren Nasır, Şah'ın ordusuyla savaşıp yenen ve devrim yapan Hümeyni'nin Şii milislerini eğitim için kamplar kurmuştu. Lütfen bu kitabı dinleyin. Burada YouTube videolarımın fıhristi var. Lütfen izleyin. Facebook, Twitter sayfalarım ve Telegram kanalıma aşağıda onlara da katılın. Burada değerli tarih belgeselleri var. Tavsiye ederim. Ve zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.